Ben Krusty değilim. Ben burayı ziyaret edip esprilerimi için geldim. Şuraya bir bak. Ay bu ne lan? Ziyaretçilerimizden biri SCP-173 tarafından öldürüldü. Mahpustan kaçmış gibi görünüyor. SCP-173'ü yakaladık efendim. Götürüyoruz. Uuu! Uçağı süren bir otopilotta. Bir kişi geldi uçağı sürecek. Neyse eli direksiyonda kaldı. Güzel. Şu anlık uçağımız gidiyor. Camımız kırıldı. Oha! Level 5 kart buldum. Hemen almalıyım. Ay. Peki bunun ne olduğunu bilmiyorum ama cebime koyayım hemen. Güzel. Kimse var mı? Biraz hızlı davranmalıyım. Bıçağı alıp beynine sal. Adamım. Hala biber oyuncaksın. Deagle. Deagle. Ay. Seni biraz araştıralım bakalım. Gayet güzel şeyler çıktı. Bunları almalıyım. Aha da kask işte. Aradığımı buldum. Bunu hemen kafama takmalıyım şöyle. Güzel. Artık belki bazı gerizekalılar beni askersın. Silahımı iki elle tutacağım. Hoppa, tamam, güzel. Bunları da cebime atayım. En mantıklısı. Güzel. Sen de görüşürüz ahbap. Aslında kıyafetlerimi alabilirim. Mantıklı bir fikir ama kaos isyancıları gelip bulabilir. Oğlum nerede canım sana? Tamam öyle. Kaos isyancıları gelip benim kafama attım bıçak kafama sıçmadı. Neyse. Bir dahakine daha dikkatli olacağım. Kaos isyancıları gelip kafama sıkmasını istemiyorum. Bu yüzden yani yapacağım şey bu olacak. Bıçağı da aslında cebime atayım ben. Tamam. Şu silahı alayım. Ben de şu an çok iyiyim. Karşıma bir gardiyan çıkıp kafamı vurmaz. Şu kafamdaki şeyi temizleyeyim. Tamam, hadi bakalım. Hua.
Yardım et. Sen hala canlı mısın lan? Tamam, bence artık ölmez. Ölmez. Aha da tabanca. Hadi bakayım, ben bunu da cepliyim envanter. Güzel. Bu iyi oldu. Devam edeyim yoluma. Aha da bir adet zırh buldum. Bunu giyeyim ben hemen. Haha. Hop. Güzel iş. Artık benim ne olduğumu anlayamayacaklar. Ama belki burada iş çalışmaya bile başlayabilirim arkadaş silikten. Allah'ım. Neyse, sahte isim veririz. Tamam, çalışırız ya. Hadi gidelim. Beni unuttun mu? Sen nesin lan? Ben sadece bir virüs. Öldüremezsin beni. Aa, şaka yaptım. Aa, aa, aa. Salak mıdır nedir anlamadım ki. Neyse, şöyle devam edelim biz bugün. Şu silah atacağım, mermisi bitti. Ay. Devam. Aha da benim tabancam vardı lan. Hemen onu bir alayım ben. Tamam, çantamda şu an bunlar var. Evet. Güzel. Çantamdaki şeyler çok fazla. Ben devam ediyorum. Aha da bir adet SCP. Hayır hayır hayır. Ne yapıyorsun lan? Lan. Aa. Aa. Senin kafamı döndürdü. Seninle küçük bir oyun oynayacağım.
Aa, ne diyor? Chat ne diyor ya? Böyle bir şey olabilir mi ya?
Chat ne diyor ya? Chat ne diyor ya? Kapa lan çeneni. Ölmeyeceğim ben asla. Ama seni yanımda götüreceğim. Gibi canlanma büyüsü. Ha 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 ha.